Eşref Rüya'nın bir sonraki bölümünde yer yerinden oynatacak hangi twistler patlamaya hazır bekliyor? O akıl almaz olay gerçekleşti mi? Kadir gerçekten öldü mü? Efsanevi kadromuza sonsuza dek veda mı ediyor? Nisan son nefesini mi verecek? Yoksa bu kanlı kabustan sağ çıkmaya mı mahkum? Eşref Rüya hanedanlığından kalıcı olarak mı ayrılıyor? Gizem giderek derinleşiyor. Hıdır aslında Kadir'in biyolojik babası mı? Ve herkesin dilindeki o soru. Gizemli ihtiyar kim ve yüzünü nihayet hangi patlayıcı bölümde göreceğiz? Hangi emektar yıldızlar bavullarını topluyor? Ve bu destana hangi dev oyuncular katılıyor? Eşref Rüya, sezon sonunda ruhu darmadağın eden devasa bir finalle mi noktalanıyor? Tüm bu can yakıcı sorulara ve çok daha fazlasına tam burada, en derin ayrıntılarıyla dalıyoruz. Sarsıcı gerçeği açıklamadan önce, eğer Nisan'ın ölmesini reddeden sıkı bir hayransanız, o beğeni butonuna hemen şimdi basın. Bakalım kaçınız onun arkasında sarsılmaz bir kale gibi duruyor. Eşref Rüya'nın önümüzdeki bölümünde, Nisan'ın korkunç bir şekilde vurulmasının ardından Eşref, tetiğin arkasındaki beyni ortaya çıkarmak için Dinçer'e vahşi bir saldırı başlatacak. Dinçer'le olan bu yüzleşmesi sayesinde Eşref, kukla iplerinin bizzat ihtiyar tarafından çekildiğini nihayet anlayacak. Eşref, en büyük düşmanını avlamak için Dinçer'i bir basamak olarak kullanıp onu köşeye sıkıştırırken topyekün bir savaş alevlenmek üzere. Bu amansız takip, izleyicileri şoke edecek bir ihtiyar ve Eşref karşılaşmasına yol açacak. Dinçer'in kalıcı olarak diziden ayrılan ilk karakter olacağını teyit edebiliriz. Kötücül eylemleri kendi yıkımına giden doğrudan bir yol hazırladı. İhtiyar bir kez sahneye çıktığında, diziyi yeniden tanımlayacak yüksek adrenalinli çatışmalar ve heyecan verici aksiyon sahneleriyle gerçek katliam başlayacak. İhtiyar karakterinin gelişi, dizinin tarihindeki en çok beklenen olay. Hayranlar bu gölge figürün gerçek yüzünü ne zaman göstereceğini öğrenmek için can atıyor. Size özel olarak açıklayabiliriz ki, bu karakterin muazzam bir güce sahip olması gerektiği için mükemmel oyuncu arayışı şu anda en yüksek seviyede devam ediyor. İhtiyar, tatil arasından hemen sonra, yirmi sekizinci bölüm civarında ortaya çıkacak ve Eşref'in dünyasını kaosa sürükleyecek bir dizi yeni düşmanı ve ikincil kötü karakteri de beraberinde getirecek. Bu gizemli titanın aslında Eşref'in uzun zamandır kayıp olan babası olabileceğine dair söylentiler dilden dile dolaşıyor. Birçok ipucu bu yönü gösterse de, gerçek çok daha skandal olabilir. Eğer ihtiyar gerçekten Eşref'in biyolojik babası çıkarsa, Hıdır ve Eşref arasındaki kopuş katastrofik olacak ve bir ihanet zincirini tetikleyecek. yirmi yedinci final bölümü, bizleri bir çaresizlik uçurumunun kenarında bıraktı. Nisan ve Kadir'in hayatları pamuk ipliğine bağlıyken ve ihtiyarın kimliği belirsizliğini korurken, yirmi sekizinci bölümü beklemek gerçekten ızdırap verici. Normalde yeni fragmanı hemen alıyor olsak da, yeni bölümün kritik sahnelerinin çekimleri hala tamamlandığını için yapımda bir gecikme yaşandı. Nabız yükselten fragmanın en geç pazar akşamına kadar yayınlanmasını bekliyoruz.
Dram en üst noktada. Sadık'ın ölümüyle gözü dönen Eşref, öfkesini Kadir'e yöneltti ve tetiği çekti. Kadir, kalbi durmuş bir halde ölümle yaşam arasında gidip gelirken, kritik durumda hastaneye yetiştirildi. Hayranlar, Kadir için bunun bir son olmasından dehşetle korkuyor. Ancak işte size özel ifşa. Kadir ölmeyecek. Yoğun bakımdaki o gergin sürecin ardından hayatta kalma mücadelesini kazanarak mezarın eşiğinden dönecek. Dizinin temel taşlarından biri olmaya devam ediyor ve hiçbir yere gitmiyor. Peki ya Nisan? Sezon finali onun sahnede vurulmasına ve Eşref'in kollarında tam bir trajedi sahnesiyle gözlerini yummasına tanık oldu.
Nisan da hayata kalakan edebiliriz.
Acil bir ameliyata alınacak ve hayata tutunacak. Ancak onun vurulması Eşref'i sonsuza dek değiştirecek. Eşref, sınır tanımayan bir intikamla ihtiyarın peşine düşen, öfkeyle dolup taşan bir adama dönüşecek. Son bölümün sarsıcı final twistinde, gerçek nihayet patladı. Eşref, Hıdır'ın oğlu değil. Bu itiraf aralarındaki bağı tamamen yerle bir etti. Gelecek bölümlerde, Kadir'in aslında Hıdır'ın gerçek biyolojik oğlu olduğuna dair dünyayı sarsacak gerçek ortaya çıkacak. Bu sır açığa çıktığında Hıdır, Kadir'in hayatını kurtarmak için umutsuz ve kahramanca bir mücadele başlatacak ve bu da Eşref ile Hıdır arasındaki ilişkinin tamamen çökmesine yol açacak. Aile ağacı köklerinden yanıyor. Bunun gibi daha yüksek adrenalinli güncellemeler ve derinlemesine analizler istiyorsanız, kanalımıza abone olduğunuzdan, tüm bildirimleri açtığınızdan ve bu videoya bir beğeni bıraktığınızdan emin olun. Daha sansasyonel ifşalar için bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın, zinde kalın ve şimdilik hoşça kalın.